Selam gençler. Nasılsınız? Evet. Bugün biraz İstanbul'da karlar artık eridi. Yani hava da güzel. Çok soğuk değil. Don olma ihtimali düşük olduğu için bayağıdır motora binemiyorum. Motora binmeyi özledim. Bir gazlayayım dedim şöyle. Bu arada vlogumuzu da çekelim. Nasılsınız gençler, anlatın ya, İstanbul'da yaşayanlar ne yaptı ne etti. Vallahi ben motora binmeyi çok özledim. Yani şimdi <laughs> aranızda diyecek tatlısı motorcuları var. İşte kadın gibi düşünen erkek etiketiyle beni paylaşmayın lütfen. Yani yağmur çamurda biniyorum ama işte karda don baba, hani kendimi maddi ve manevi fiziksel olarak zarar ettirmeye, şey yapmaya gerek yok bence diye düşündüm ya. Bir de işte hani servisim var, işte servisim alıyor. Az önce videoyu başlattığım yerde beklediğimde servisim gelip oradan alıyor beni. Ondan dolayı hani hem benzinden tasarruf hem şeyden tasarruf düş olarak düşündüğüm için hava biraz soğukmuş ya. Altıma bir şey, ince bir eşofman giydiydim. Altıma ince bir eşofman giyme. Biraz şeyini yaşayacağım bugün, belli oldu. Bugün ne yapıyoruz? Bugün daha boş boş dolanıyoruz. Bugün hiçbir şey yapmıyoruz yani. Bugün boş boş dolanacağız, gazlayacağız. Böyle mal mal. Dolanacağız yani beraber. Yine trafik mi var burada? Buranın hep trafik arkadaş. Ben anlamıyorum vallahi. Niye bize burası trafik ya? Bir gün de şöyle rahat rahat gazlayalım. Şey yapalım. Yani ben anlamadım. Yine güzelce makaslarımızı atalım şöyle. <laughs> Adrenalini seviyorum baba ya. Vallahi bu arabacılar bana göre değil, araba bana göre değil. Ya, babamda araba da var da işte bilmiyorum. Niye bineyim ki? Ya zaten günüm çoğu ayakta geçiyor. Günümün %100 ayakta geçiyor neredeyse mesleğimden dolayı. Ondan sonra zaten kapalı bir alandayım. Günde iki kere hani bir yemek molası, işte bir sigara molası, 4-5 çayı da. Onlarla hani önce gün yüzü görüyorum, hava alıyorum. Yani bir de işten eve giderken, evden işe giderken hani Barkın abinin dediği gibi ben böyle mutluyum ya. Hani zaten işte diyor yani, anlatıyor diyor. Hani ben zaten evde bir kutunun içindeyim. İşteyken bir kutunun içindeyim. Bir yerde kapalı bir mekanda çalışıyorum.
Oturuyorum. Hani bir yerden bir yere A noktasından B noktasına giderken niye kapalı bir kutunun içine bir orada da kendimi şey yapayım. Biraz ruhumu özgürleştirmek istiyorum diyor. Bizimki de o hesap. Yani biz bu sevda diyoruz artık ya. Bu sevda yani. Hani aranızda belki diyecekler var hani hiç kaza geçirdim mi, etmedim mi? Ya ondan önce benim hani gençlik yıllarımda büyük motorlarım da oldu. Hatta büyük motorun bir tanesini o zamanki güzel fiyattaki bir racing motoru Boğaz Köprüsü'nde perte çıkardım ben. ABS böyle devreye girdi ama durana kadar edene kadar amına oo. Ben iki arabanın üzerinden uçuyordum yani. Yani oldu. Biz bırakamadık. Hatta ben babama haber vermedim. Ne yapacak? Aa, olayı anlatayım. O gün işte çalışıyorum ben, işteyim. Neyse o zaman da Kütahya Dumlupınar Üniversitesi'nde okuyorum ben. Mezun olmak için iki tane sınava girmem gerekiyor. Tek ders mi diyorlar, yaz okulu mu diyorlardı o zaman bilmiyorum. Yaz okuludur herhalde. Yok, yaz okulunda kalmam gerekiyordu. Tek ders sınavlarım, iki ders sınavlarım da var. Gerekiyor. Ondan sonra onlara girmem gerekiyor. Ben de işte çalışıyorum. Sınav zamanı geldi falan. Atladım motora, dedim ben motorla gideceğim şeye. Kütahya'ya gideyim geleyim. <coughs> Biraz hasta olmuşum ben. Neyse. Ondan sonra baba ben işte gece saat 6 mıydı 7 miydi işten çıktım. Ben izini aldım zaten işten, dedim böyle böyle. Ben sınava gideceğim geleceğim falan. Bana 2-3 gün falan izin verdiler. Orada da bir arkadaşımın evinde kalacağım, 2 gün idare edeceğim. Neyse. Çıktık işte baba, Boğaz Köprüsü'ndeyim anasını satayım. Şeyden yani Cevizli Bağ'dan çıktım, Mecidiyeköy, Zincirlikuyu falan geldim. Boğaz Köprüsü'ne bağlandık. Orada bir tane BMW vardı. Ara gaz ver, şöyle yap, böyle yap, kapışalım falan dedi. Yani anlaşıyoruz gözle biz adamla. Ondan sonra tamam dedi işte o sağdan giriyor, ben soldan giriyor falan, böyle çıkıyoruz. Garip garip hareketlerimiz var. Giriyoruz, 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 giriyoruz. En son ikimiz de böyle bir anda girdik. Önde de araba varmış. BMW freni bir koydu baba. Tabii bir anda ani fren yaptı. Ben ani frene bastım. ABS devreye girdi falan filan. Duramadı arka tamponda ben adama dak diye girdim böyle. Ondan sonra Neyse. Bir kadına da yenilmem yani.
Öyle kalkıp 70 kilo adamdan da dayak yemem. İsterse dünya şampiyonu olsun, bak onu da açık açık söyleyeyim.
Bir kıza da yenilmeyelim. Ondan sonra neyse ben ayağa kalktım, ayak bakıyorum lan kendimde hiçbir şey yok araba. Hız en son hatırladığım 170 160 170 hızlardayım. İyiydi ha. Deviraj performansını görelim tabii. Kusura bakma.
Amfetamin.
Neyse. Ondan sonra ama kızı geçeceğim diye bunu unuttum. Nerede kaldım? Ha. Ben 112 aradım, dedim ben kaza yaptım. Gelin beni alın. 112 ne kazası yaptınız? Nerede kalktınız? Motor kazası yaptım. Dedim ben son 170'te bir arabanın arkasından vurdum. Kaçtım ben. Ama ne yapayım? Kaçtım derken yani şey hani ayağa kalktım. Bir şeyim yok. Gelin beni alın dedim ama. Neyse baba. Ondan sonra 5 dakika bekle, 10 dakika bekle. Allah belanı vere. Gelen giden yok. Ondan sonra bana millet soruyor işte. Şey yaptı mı? 112 aradım mı? Aa, aradım dedim. 10 dakika oldu, gelen giden yok. Neyse bir de siz arayın falan dedi. Geç abicim. 10 dakika oldu dedim, gelen giden yok. Bir daha arayalım falan dediler. Sen iyi misin falan. Arayın abi dedim. Ben aradım diye dediler. Dalga geçiyorlar herhalde, zannettiler herhalde beni. Dedim ben olayı böyle anlatınca. Ondan sonra baba bir daha beni aradı. <laughs> Benim yanımda aradılar işte beni daha. Ondan sonra neyse. Aradılar baba beni. Ben de tamam dedim. Aradılar. Sonra adamlar şey demişler. Az önce bizi böyle bir ihbar geldi ama ama biz ciddiye almadık. Hani dalga geçiyorlar birden. 170'te motor kazası yapmadım. Ayaktayım ben iyiyim deyip kimse bizi aramaz. Ben de tamam dedim. Neyse. Ondan sonra geldiler falan beni şit ve etfale götürdüler. Cart oldu, curt oldu. Amına koyayım, her boku yedi yaptık ondan sonra. Neyse.
Baba motoru trafik polisi şeye kaldırmış. Ta Beşiktaş'ta mı ne, cartta curtta bir yerde kaldırmış. Ben ondan sonra sabaha kadar durdum. İşte doktora anlatıyorum derdimi. Diyorum ki ya benim şeyim var, sınavım var. Bana ya işte kaza yaptığıma dair belge verin, bir şey verin ki ben hani bunu mazeret olarak sunabileyim. Sınava gireyim tekrardan. Yoksa mezun olamayacağım dedim. Neyse tamam dedi doktor, hallederiz falan dedi. Verdi baba. Ondan sonra ben sabah tekrar Alibeyköy otogarına gittim. Oradan işte Kütahya'ya Kamil Koç'tan bilet aldım falan gittim. Ondan sonra anlatıyorum derdimi. Diyorum ki ben işte böyle böyle. Ondan sonra bana oradaki işte rektör sekreteri falan diyor ki işte kaza yaptığına dair belge var mı? Var dedim. Ondan sonra neyse gördü. Tamam dedi, 2 gün sonra tekrardan sınava girebilirsin. Ben de tamam dedim. Ondan sonra ama şimdi aile arıyor, motorla gittin geldin, neredesin amına koyayım, niye cevap vermiyorsun falan, motor nerede diye şey yapacak. Hani geldim mi vardım mı saçma sapan ya, suratım yara bere içinde amına koyayım. Ondan sonra neyse ben dedim 2 gün falan annem var, ulaşamadım, aramadım. Ondan sonra ailem diyor oğlum bir şey mi oldu? Kaza mı yaptın, ne ettin falan, biliyorlar, şüpheleniyorlar. Ondan sonra 3. gün işte arkadaşlarım arıyorlar falan. Üniversitedeki gideceğim ev arkadaşımı arıyorlar falan. Ben de tamam, ondan sonra işte bizim arkadaş da ağzından gitmiş ötmüş dedim deme yani amına. Ötmüş. Ben de tamam dedim. <coughs> Madem öttün babası, yapacak bir şey yok. Annem diyor oğlum diyor motor senden kıymetli değil, gel buraya işte falan, tamam neyse şey. Gider alırız babanla falan. Babam diyor mesaj atıyor bana, aramıyor babam, hiçbir zaman aramaz. Ya annemi arattırır ya kendisi mesaj atar. Ondan sonra babam bana mesaj atıyor. Oğlum gel işte tamam motor önemli değil, gider bir alırız motorunu yaptırırız falan diyor. Yemin et dedim. Yemin et, ben dedim size inanmıyorum. Siz bana bir daha motor sürdürmezsiniz. Babam mı motorcu ama hani o zaman babam öyle dedi yani, ben size inanmıyorum dedim. Siz bana motor sürdürmezsiniz bir daha. Adamlarla şey kavgası var. Gidip gitmeme değil. Sağlık kavgası var. Motora bir daha binemeyeceğim. Bana bir daha motor almama izin vermeyecekler. Tartışması yapıyorum. Neyse. Ondan sonra bir şekilde sınavları falan verdik. İstanbul'a geldik. Ananı satayım babamı bir geldim eve. Utanmasa tekme tokat girecek bana.
Ama şeye kızıyor hani niye telefonu açmıyorsun, niye kaza yaptın, haber vermiyorsun. Başına bir şey gelse biz nereden ulaşacağız sana? Cart curt onun kavgasını yapıyorlar ben. Neyse ondan sonra geldik falan öyle bir gün tartışmalı falan oldu. İlk hafta sonu geldi işte. Ben babama işte anne diyor ki anne de babamla konuş hani motor almaya gidelim. Motorun durumunu da bilmiyorum. Ondan sonra babama dedim anneme dedim anne baba dedim babamla konuş hadi motor almaya gidelim falan diyorum. Ne bekliyoruz falan diyorum böyle. Oğlum dedi dur adam bir sakinleşsin diyor zaten diyor senden korkmuş şey olmuş işte başına bir şey geldi zannedip diyor çıkmış adam diyor Hasan diyor bir de motor almaya gidelim falan. Bir hafta iki hafta falan oldu. Ondan sonra neyse babam dedi hadi gidelim şu motor alak dedi. İyi tamam baba gidelim alak dedim. İşte navigasyondan açtık navigasyon ta Beşiktaş'ta bir yerde böyle dağın tepesinde bir yerde 7 Emin Otoparkı gibi bir şey varmış. Oradan motorun konumuna gittik arabayla. Neyse ondan sonra baba anasını satayım şeyden motoru bir gördük. Otoparka gittik motoru bir gördük. Lan motoru şaseler yamulmuş, jant ikiye katlanmış amına koyayım. Ön jant ikiye katlanmış motorda. Granaj falan kalmamış zaten. Babam bana bakıyor ben babama bakıyorum. Babam diyor motor bu hale gelmiş. Yani bu çelikten demirden yapılma bir şey. Sen nasıl bu şeyden sağlam çıktın dedi bana. Adam hesap sordu. Hani diyor bir yerde kırık çıkık olmadığını emin misin? Muayene, adam gibi muayene ettiler misin diyor. Evet diyor baba diyorum röntgenimi falan çekmiyor. Kendim de gördüm öyle dedim. Sen ben de sağlıkçıyım. Adam, ya dedim ben de sağlıkçıyım. Kendi röntgenimi kendim gördüm. Şey yaptım baktım ettim bana kırık çıkık var mı? Yok. Ey Allah korumuş dedi. Sadaka mı verdi? Ne yaptın dedi. <coughs>
Anam. Çok korktum bir anda. Acayip korktum. Acayip korktum.
Bak ya. Ondan sonra vallahi ben de bilmiyorum dedim. Neyse baba. Ondan sonra biz babamla işte motora çıkaralım diyoruz ama hani motorun şeyle gidecek hali yok. Hani böyle önceden gitmiş artık hani sürüp yavaş yavaş fıytı fıytı götürelim gibi bir durumumuz yok. Hadi. Ha. Ondan sonra neyse baba gittim ben. Çekici bulduk falan filan. Motoru aldık işte bir motor ustasının yanına bıraktık. Dedik böyle böyle motoru yap. Motor şeyden daha masraf çıkardı. Hani ikinci elle alsam motor daha ucuza geliyor. Masrafını yapmaktansa. İkinci el almak daha ucuza geliyor. Bizde kaldı kalsın mı? Olsa diyorum sen bunu hani parça olarak kullan madem kaça alırsın şu fiyata alırım. Bize sattık. Ondan sonra motoru.
Neyse öyle bir anımızdı bu yani. Hani bu motor işi bir garip bir sevda yani. Lan biz zaten hani Beşiktaşlı adamız, anladın mı? Hani bizim zaten kazanmakla kaybetmekle bir alakalı şeyimiz yok. Biz baba bizim bir dik duruşumuz olsun. Biz hani dik duruşumuz olsun, saygı sevgi olsun. Baba biz kazanmanın derdindeyiz. Biz hani şeylerimizin derdindeyiz artık. Bir ok yönümüz var. O yön içinde gitmeye çalışıyoruz amına koyayım. Yapacak bir şey yok. Bu yaştan sonra oturup bir de hani şey amına koyayım kazanma aşkı, böyle galibiyet aşkı için biz oturup takım değiştirecek bir adam da değiliz. Rahat dur. O şekilde yani yapacak bir şey yok. Babam Beşiktaşlıydı. Bizi Beşiktaşlı yaptı. Hani bugün bir çocuk gördüm Instagram'da diyor. Ben diyor normalde Galatasaraylı olacaktı. Babam beni Fenerbahçeli yaptı. 10 senedir şampiyon olamıyoruz deyip ağlıyor yani.
Babam yaptı beni Fenerbahçeli. Normalde ben küçükken Galatasaraylı olacakmışım. Ama babam beni Fenerbahçeli yapmış. İyi ki de Fenerbahçeliyim. Yüzüm gülmüyor ama bırakmayacağız.
Gözleri mi doldu senin?
Yani <laughs> 10 yıldır Fenerbahçeliyim. Bir kere şampiyonluk göremedim.
Bizimki daha efendim. Babam bizi Beşiktaşlı yaptı. Yani biz şimdi bu saatten sonra bu yaştan sonra takım değiştirecek hani galibiyet uğruna şey yapacak adam değiliz. Bizim duruşumuz net baba. Neyse size şey yaparken aslında nereye geldim lan ben? Bağcılar'a geldi. Güneşiye doğru gelmiş. Ne yapacağım ben burada? Muhabbet ederken geldiğim yere bak. <laughs> Neyse yani o durum bu şekil baba. Evet. Hikaye varsa herkesin hikayesi, herkes hikayede yorumlarda bahsedebilir. Bu arada abone olup destek olmayı da unutmayalım arkadaşlar. Yorumlarda buluşalım. Sohbet edelim. Hiç dert değil. Aktifim. 7/24 yazarım. Manitanızdan çok yazarım bak. O durumdayım şu an. Bir ilişkimiz olmadığı için manitanızdan hızlı cevap veririm, yanıt veririm yani. Tıt tıt tıt. Bak, şöyle yumurta. Ben buraya niye geldim? Ha benim eski çalıştığım hastane burada. Beyin otomatik bizi buraya getirdi abi. Neyse hadi gelmiş arkadaşların yanına uğrayayım bari. Benim eski çalıştığım hastane burada. Güneş'in o taraflarda. Benim beyin tabii rotayı bu ezbere bildiği için artık buradan bu otela gidecek gerekli. Buradan soktu bizi beyin. Neyse. Gelmişken arkadaşları ziyaret edelim o zaman.
Aşağıda çıkar dururken beyin bir an durdu ama ben dedim neredeyim? Lan tanıdık da geliyor falan diyorum. Ne oluyor amına koyayım ya dedim. Ben de trafiği var ya. Sen geçeceksin diye bana şey yapalım. Benim arkamda araba var mı? Var. Ya adam yani trafiği çözdü o, haklı. Ama yana bir yandan da bizi ezmesin. Gerek yok. Niye ezilelim durup yere şimdi ha? Bakalım. Ama trafik polisleri de mesela bunları çevirip ehliyet diye soruyor mu acaba? Yoksa bunlar ekmeğinde deyip bırakıyor mu? Onu merak ediyorum mesela. Ben hiç çevrilirken bunları görmedim. Burada EDS var arkadaşlar. Buraya gelen de haber olsun. Bak kitap bazen Kiraz'ın metrosu. Aa, şu şak diye arkana fotoğrafınızı çekiyor. Hiç acımıyor. Garip bir durum. Lan kuçu ne yapıyorsun? Aman <laughs> oy. Neyse sizden muhabbet varken valla güzel geçti vakit ya. Valla siz de kanalımız yeni malum biliyorsunuz. Biraz destek olun. Like atmayı, abone olmayı, yorum atmayı özellikle unutmayın ya. Vallahi çok ihtiyacım var. Biraz hani abi yanlış anlama dilenci değilim ama bir like'ını alırım yani.
Abi ben şimdi dilenci değilim de varsa 2 lira bozuğum var mı acaba ya?
Hani şöyle yukarı kaydırıp sağa basmak zor değil ya. Yaparsınız. Evet, çok da abone şeyde de gözümüz yok yani hani yeniyiz. Performans arttıralım. Videolar biraz öne çıksın gibi dertlerimiz var. Onları karşılamanızı talep ediyorum. Başka hiçbir ihtiyacımız yok. Neyse geldik. Burası eski çalışma hastane bir arkadaşlar bir ziyaret edeyim gelmişken. Sizinle de sonradan görüşürüz.
Şöyle nereye koyayım? Şöyle güzel bir köşeye koyayım. Rahat rahat dursun orada. Şuradan şuraya çıkarım ben. Hadi taksici. Hadi abicim. Şöyle dursun bakalım. Evet. Hepinize tekrardan beni dinlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.